Evet, bugün e, Tekirdağ'ımızın e, değerlerinden biri yeminli mali müşavir ve iş insanı Mehmet Sabri Yüce ile birlikteyiz. E, Mavi Gözlü kentimiz, Üç Kemaller kenti, Tekirdağ ve gündeme dair siyasi bir değerlendirme yapacağız. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Mehmet Sabri Yüce kimdir? Önce onu bir tanıyalım.
Ee, ben yeminli mali müşavir olarak Tekirdağ'da çalışıyorum. Bütün eğitim hayatımı Tekirdağ'da tamamladıktan sonra ilkokul, ortaokul, lise, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde bitirdim. Yaklaşık on yıl serbest muhasebeci mali müşavirlik yaptım. Ondan sonra da yeminli mali müşavir olarak faaliyetime devam ediyorum Tekirdağ'da. E, faaliyet gösterdiğim süreçte hem e, ilk dönemde küçük, orta ölçekli esnafların, sonraki dönemde de daha büyük e, ölçekteki esnaf, e, ticaret adamlarının, iş, iş insanlarının e, finansal sıkıntılarına danışmanlık yaparak çözüm üretiyoruz. E, bunu profesyonel olarak yapan iyi bir kadroya sahibiz. Tekirdağ mesleki birikimimiz doğrultusunda başından beri doğru, düzgün, güvenilir hizmet vermeye çalışan e, bir meslek mensubu olarak Tekirdağlılara hizmet ediyoruz.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Biz basın mensubu olarak, siz iş insanı ve yeminli mali müşavir olarak tek amacımız var. Ee, Tekirdağ'ımızın gelişmesi, Tekirdağ'ımızın hak ettiği değere kavuşması, Tekirdağ'ımızın vergide nasıl zirvede olduğu gibi hizmette de zirvede olması için mücadele etmesidir. Bunda hemfikiriz herhalde.
Tabii ki.
E, bu nedenle maalesef e, yerel yönetimlerde yeterli ivmeyi yakalayamıyoruz. Bugün Adana e, ve Antalya film festivalleriyle uluslararası hale geldi. Fakat biz o seviyeye gelemedik. Biz Avrupa'ya açılan kapı olarak yeterli değeri görmüyoruz, yeterli başarıyı sağlayamıyoruz. Bunun da sebebi e, siyasi hayatta koltuk kavgasından e, veya siyasi ranttan öte hizmet odaklı olmakta yetersiz olmamızdan kaynaklanıyor. Mehmet Sabri Yüce'nin bu hedefi aşacağına inanıyorum. Çünkü ben bürokratlıktan belediye başkanlığını e, yeterli görmüyorum. Bu nedenle bunun altyapısını bilen, e, muhasebesini bilen değerli insanların siyasette yer almasını düşünüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bakın Murat Bey, e, ben iki bin dört ve iki bin dokuz dönemlerinde de, iki bin dokuz ve iki bin on dört dönemlerinde de Belediye Meclis Üyeliği ve Plan Bütçe Komisyonu ile Denetim Komisyonlarında çalışmalarda bulundum. Son dönemde başkanlıklarını yürüttüm. Belediyenin organizasyonel yapısı ve e, faaliyet gelirleriyle faaliyet giderleri, e, tüm belediye mevzuatı e, konusunda büyük bir e, bilgi birikimi sağladım o sırada. Daha sonraki dönemlerde de hem Süleymanpaşa Belediyesi'nde hem de Büyükşehir Belediyesi'nde danışmanlık faaliyetlerime devam ettim.
Bütün bu yaptığım e, çalışmalar sürecinde belediyecilikle ilgili, e, proje yapmayla ilgili e, ciddi bir birikime sahip oldum. Şimdi e, sıkıntı ekonomik krizde de görüyoruz, yaşıyoruz zaten e, içinde bulunduğumuz durumda.
Tabii ki.
Kaynak sıkıntısı. Kaynakları e, doğru kullanmak ve yeni kaynak yaratmak çok önemli. Yeni kaynağı nasıl yaratabileceğiniz konusunda iyi bir ekip çalışması ve projelerden, proje e, finansmanını destekleyen kurumlardan destek almak çok önemli.
Tabii ki.
Tabii yaptığınız projelerin o anlamıyla buna destek sağlayan kurumların kriterlerini taşıması lazım. Şimdi neden buraya geldim? Ee, bir kere Süleymanpaşa Belediyesi'nin örnek veriyorum. E, faaliyet raporları her sene yayınlanıyor. Bütün belediyelerin yayınlanıyor.
Evet, bayağı da kalın bir
Herkes, herkes inceleyebilir. Özellikle hesap kısmını. Ee, geçen e, dönem yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi iki yılında gerçekleşen bütçesi üç yüz doksan milyon civarında. Şimdi rakamlar e, çok yanımda yok.
o civarda.
E, bunu tekrar konuştuğumuzda e, rakamlı olarak, istatistiki bilgi olarak da veririm.
Bunlar detay.
E, tabii üç yüz doksan milyon lira bütçe ile, gerçekleşen bütçe ile e, iki yüz on beş bin nüfuslu bir kente hizmet vermek öyle çok kolay değil. Zaten Süleymanpaşa Beledi-, ilçe belediyelerinin yapması gereken, hani büyük şehirle ayrımı e, yapıldıktan sonra büyük şehrin hangi e, meydanlara, hangi yollara hizmet vereceği ayrımı yapıldıktan sonra yapması gereken işler zaten e, belediyecilik kanunu, belediye kanununda e, tanımlanmış durumda. İşte temel görevleri e, kendi e, yetki alanındaki yolların bakımı, işte çöplerin, katı atıkların toplanması e, gibi e, hizmetler, yani standart her bir belediyenin yapması gereken hizmetler bunlar. Çünkü ulaşım büyük şehirde, e, park bahçelerin bir kısmı büyük şehirde, mezarlık büyük şehirde, kalan e, diğer hizmetleri e, ilçe belediyeleri veriyor.
Tabii ki.
Tabii burada e, işte bütçenin de en önemli bölümü, gelir bütçesinde en önemli bölümü merkezi e, hükümetten kaynaklanan, e, vergi gelirlerinden aktarılan bölüm. Dolayısıyla
Merkez, Merkez Bankası'nda, İller Bankası'nda.
hem İller Bankası'ndan hem e, dediğim gibi merkez mer-, bütçeden e, aktarılan bölüm.
Evet.
Dediğim gibi e, bu kente, yani Süleymanpaşa ölçeğinde bir kente doğru, sağlıklı hizmet verebilmek için kaynaklarımız yetersiz. E, bu yetersizliğin sıkışmışlığı altında bugüne kadar çalışan bütün belediye başkanlarımız ellerinden gelen e, E, hizmeti yapmaya çalıştılar. Çok güzel hizmet yapan belediye başkanlarımız oldu. Vizyon e, açan belediye başkanlarımız oldu. Halkla bu anlamda çok sıkı e, ilişkiler kuran belediye başkanlarımız oldu ama dediğim gibi e, iş ekonomik olarak e, sıkıntılı döneme geldiğinde e, bu işlerin nasıl devam edeceğini planlama e, kısmına geldi. En önemli, en önemli kısım, yani e, bir sosyal faaliyet yapabilirsiniz, kültürel faaliyet yapabilirsiniz, yeni bir proje yapabilirsiniz ki benim kafamdaki en önemli projelerden bir, bir tanesi sizin söylediğiniz gibi yıllardır kutlamakta olduğumuz Kiraz Festivali bence e, Tekirdağ, Tekirdağ'a yakışan e, ölçekte bir Kiraz Festivali değil.
Aşaması önemli. Aşama önemli. Kiraz Festivali. Demode. Çok demode.
Bunu, bunun e, uluslararası katılım sağlanan e, bir fuar şeklinde organize edilmesi, buradan yaratılan kaynağın halkla paylaşılması önemli olan. Hatta gene ilçe belediyelerinin e, ve Büyükşehir Belediyesi'nin de e, doğrudan böyle özellikle bu durumlarda şimdi ortaya çıktı. E, çünkü ekonomik krizde en çok etkilenen gruplar, kırılgan gruplar, e, orta ve düşük gelirli, sabit gelirli gruplar. Bu insanların okul, sağlık gibi harcamalarında çocuklarıyla ilgili veya kendileriyle ilgili çok zor durumlara düştüklerini görüyoruz. Yani bu dokunuşları yapabilmek için e, bütçe planlamasını belediyelerin veya yeni kaynak yaratımı ile ilgili e, proje oluşumlarını çok iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Şimdi başa dönersek Tekirdağ'a yakışan e, dediğimiz e,
Şimdi evet. Film festivali gibi bir şey mi? Kiraz Festivali.
Kiraz Festivali'nin dönüşümü için e, bir proje yapılması lazım. Tabii ki e, belediyecilik projelerine de şöyle bakmak lazım. E, bir kere halkın katılımı ve halkın fikrinin alınması çok önemli.
Bir de bir de finansör çıkar olmamalı. Yani etkinlikteki organizasyonda finansör çıkar olunmamalı kişisel olarak.
Yani tabii tabii ama şöyle, zaten sistemi düzgün kurduğunuzda bütün bu sorunların hepsi çözüme kavuşuyor.
Önlenmiş oluyor.
Neden paydaşların fikrini almak önemli diyorum? Projeleri üç aşamalı değerlendirmek lazım. Bir, kısa vadede e, hayata sokulabilecek ve maliyeti düşük projeler ki halka çok çabuk ulaşabilirsiniz bununla. İkincisi, e, orta vadede e, planlanan ve maliyeti biraz daha yüksek projeler.
E, ve üçüncüsü vizyon projeleri denilen e, uzun uzun vadeli ama maliyeti yüksek projeler.
İşte vizyon ve misyon çok önemli.
Bunların üç projenin de, üç tür projenin de fonlaması, e, finansal kaynaklarının belirlenmesi ayrı metotlar ister. E, ilkinde çok daha rahatsınızdır. E, çabuk çabuk kararları alırsınız. İkincisinde biraz planlama yapmanız gerekir. Profesyonel e, ekiplerden faydalanmanız gerekir. Üçüncüsü artık e, tamamen e, profesyonel e, planlama ve ulusal ya da uluslararası e, proje desteği sağlayan kurumların kriterlerine uygunluğunun sağlanması önemlidir. Hemen kısaca e, bu projelerle ilgili ortak özellikleri söyleyebil, söylemeye çalışırsam, e, her
Projeleri siz söylemeyin de ben size
projeleri söylemeyeceğim zaten de her bir projenin muhakkak kentin paydaşlarıyla e, istişare edilmesi lazım.
istişare edilmesi lazım.
Bunu siz zaten en büyük sıkıntılarımız orada.
Bir de siyasi uyuşmazlık var.
E,
Bu çok sıkıntı yaratıyor Tekirdağ'da. A partisi, B partisi olmamalı. Bir birlik içinde vekiller, belediye başkanları, siyasi görüşü ne olursa olsun bir e, tek, konu Tekirdağ olunca bir arada olması gerekiyor. Siz bunu sağlayacağınıza inanıyorum bu konuda düşüncenize. Öyle bir potansiyel görüyorum size. Sizin değerlendirmenizi alayım bu konuda.
ya bakın yerel yönetimlerdeki e, yönetici arkadaşların hepsinin görevi Tekirdağ'a hizmet etmek. Sonuçta yani hayır, teorik olarak böyle, pratikte de bunun olması lazım.
Görünüşte. Ha, evet, teorik işte.
Yani e, sonuçta Büyükşehir Belediye'mizde, ilçe belediyemizde, diğer bütün ilçelerin belediyesi de Tekirdağ'a e, hizmet etmek ve Tekirdağ'da yaşayanların e, yaşam refahını, sosyo-kültürel refahını arttırmak.
Evet.
Yani bu hedefler için çalışıyor herkes sonuçta. E, yani ben burada e, siyasi olarak ayrım yapılmasının insanların mutluluğu önünde bir engel olduğunu düşünmüyorum. E,
Ama birlik beraberlik açısından e, handikap oluşturuyor. Gö- görüntüde, halk bazında.
yani o, o, o da o etkiler de e, giderilebilir. Dediğim gibi orada A partisinin ya da B partisinin e, başkanı olmanın e, birlikte çalışmaya, bakın hepsi hepsi bir partinin e, belediyesi olabilir ama orada da uyumsuzluk olabilir.
Uyum içinde çalışması konusunda evet.
Burada insanların niyeti önemlidir.
Oluyor.
İnsanların e, siyasi kimliği e, altında işte tutarlı, e, dürüst, e, vizyon sahibi, organizasyon yapmayı bilen, ekip çalışması yapabilen.
Prens, prensip uygulaması farklıdır.
Çünkü iki ayrı kurumu bir araya getirmek, bırakın tek kurumu çalıştırmak bile ciddi bir organizasyon becerisi gerektirirken iki ayrı kurumun, iki farklı yapının organize çalışmasını sağlamak tabii ki çok zor. Yani bu zorluklar ama aşılmayacak zorluklar değil. Bunların hepsi
Peki ben size farklı bir açıdan yaklaşayım. Siz dediniz ki e, bütçe yetmiyor. Bütçe sıkıntısı var. Bugün binlerce fabrika var e, Tekirdağ bölgesinde. Firma var. Fabrika olması şart değil. Firma var.
Bunların elektriği, suyu vesairesi, emlak geliri, birçok gelir sağlanabiliyor. Bunlar özellikle en pahalı suyu kullanıyoruz. Ondan büyük bir katılım. Yani belediyenin tüm harcamalardan bir gelir payı var. Bu bir. İkincisi bir İstanbul iki adım yakınımızda. Biz İstanbul'a deniz otobüsü yapabiliriz. Buradan gelir sağlanabilir. Artı botanik, botanik bahçesi oluşturabiliriz. Buradan gelir sağlanabilir. Yani bizim bir de Kiraz Festivali'nde e, Sayın Mennan Yıldırım'ı tanıyorsunuz.
Tanıyorum.
Almanya ile bir köprü kurdu. E, Kiraz Festivali'nde Almanlar geldi. Gençler turnuva yaptı. Almanlar, Almanya Türkiye çapında. Yine Adem Dalgıç zamanında başlayan Macarlar ve e, başka ülkeler, birçok ülke geldi. E, adeta uluslararası olmuştu. Bizim eksiğimiz bu. E, biz bunu yurt dışına konsolosluklar e, vesilesine ulaştırıp e, bir turizm, festival turizmi oluşturabiliriz. Bu bizim eksikliğimiz. Dediğim gibi deniz otobüsü bizim eksikliğimiz. Bunları yaptığımız sürece zaten bizim ek gelir ihtiyacımız olmaz. Mesela örnek vereyim. E, bir belediye, Tekirdağ'da bir belediye, ilçe belediyesi, TREDAŞ, e, Gazdaş veya e, Telekom'un altyapısını yapıyor. E, Yerel Yönetimler Kanunu'na göre sizin de bildiğiniz gibi bunlar da e, yapan firma ya asfaltlamakla mükellef ya da asfaltlama bedelini belediye ödemekle mükellef. Hem bunu belediye bu bütçeyi alıyor yapan firmadan, hem de hizmeti de yapmıyor. Burada bir kamu e, usulsüzlüğü oluyor. Bunları yaşıyoruz. Siz halka hizmet veremezsiniz. Para gelmiyor diye şikayet etme hakkınız da yok. Haksız mıyım? Bir de yani biz kendi kendimize yeteriz. Siz bir ekonomistsiniz. Ben analizciyim. İkimizin görüşü de aynı. Neticede biz bunları baktığımız zaman kendi paramızla kendi kazancımızı sağlayacak güce sahibiz. Sadece yetersiziz. Nasıl dediğim gibi Altın Kiraz Film Festivali yapsak, Altın Portakal gibi buraya yüzlerce sanatçı gelse, vereceğimiz sembolik bir ödül ve onları birkaç gün ağırlamak çok büyük bir masraf getirmez. Ama Türkiye'nin her yerinden, hatta yurt dışından bile bir akın olur. Biz bunu başaramayacak kadar bir yetersizliğimiz var. Yani belediyecilikte sizin gibi genç, idealist ve ne istediğini bilen, bütçeyi analiz eden insanlar gerekiyor. Bunu e, siyasete adapte edebilirsek başarıya ulaşacağımıza inanıyorum. Sizin bu konudaki görüşünüz nedir yani? Bütçe sağlamak veya organizasyon sağlayarak ülkenin Tekirdağ'ın refahını arttırmak konusunda.
Bakın zaten ekonomi biliminin tarifi oradan başlıyor. İnsanlığın sınırsız ihtiyaçlarını kıt kaynaklarla karşılama e, bilimi. E, tabii ki e, insanların çok fazla talepleri, çok fazla ihtiyaçları, modern e, hayatın kentlere e, yüklediği çok fazla e, görevler, çözüm e, süreçleri var.
Burada az önce bahsettiğiniz konuların bir bölümü Büyükşehir Belediyesi'nin yetki alanlarına girerken bir bölümü e, ilçe belediyesinin yetki alanlarında kalabiliyor. Ama tekrar başa döndüğümüzde e, ne yaparsanız yapın, bütün modern dünyada, modern yönetim anlayışında bu böyle. Bir kere çok iyi bir organizasyon ve ekip çalışması yapabilen bir e, kadronuzun olması lazım.
İşte si- siyasi uyumda da onu kastetmiştim ben de.
Ya ben tek kurum için konuşuyorum şu, şu anda. İkincisi, e, yapacağınız hizmetlerin bir kalite standardı olması lazım. Üçüncüsü, bunları nasıl fonlayacağınızı, nasıl e, finansal çözümler üreteceğinizi biliyor ve beceriyor olmanız lazım. Bunları beceremediğiniz zaman zaten kaotik ortam başlıyor. Sonuçta bir yerden de başladığınız zaman türbülans gibi e, bütün her şey birbirine giriyor. Temeli e, açık, şeffaf, sürdürülebilir bir bütçe yapılması, faaliyet sonuçlarının, işte bakın kentimizde e, meslek örgütlerimiz var. Burada en önemli e, husus denetimin, yani belediyenin kendi iç denetimi var, bir de e, dışarıdan alabileceği denetim var. Denetimin de iki boyutu var. Biri hukuki boyut, biri de mali boyut. Yani siz kentteki baroları ve e, mali müşavirler, muhasebeciler odasını tüm bu denetim sürecine dahil ederseniz e, basında dışarıdan zaten ayrı bir denetim görevi üstleniyor yapılan faaliyetlerle ilgili.
Hem denetim hem de aydınlatma.
Açık, işte onu dediğim gibi şeffaf ve hesap verilebilir bir bütçeleme e, tekniği uygulanması ve daha sonrasında e, Avrupa'da modern e, yönetim e, sistemlerine sahip Avrupa'da katılımcı bütçe uygulamaları var. Yani halkın bütçelemeye katıldığı metotlar uygulanıyor e, Avrupa'da. İkinci aşamada bu buraya geçebilirsiniz. E, Kenti hep beraber yönetmek önemli olan. Yani e, bir tabii ki bir başkan olacak, başkanın ekibi olacak ama bütün bütün stratejik süreçleri bu iki kişi, üç kişi veya beş kişilik kadroyla yönetemezsiniz.
Ekip çok önemli.
Sizin muhakkak e, bunu tabana yayacak, bunu e, sivil toplum örgütlerine, meslek örgütlerine yayacak, akademisyenlere yayacak, emekçilere yayacak, işverenlere yayacak bir e, yapıyı oluşturmanız lazım.
En önemlisi o zaten.
E, bu yapı oluşturulduğunda zaten her şey kendiliğinden yoluna girecektir.
Yani muhtarlardan S T K'ya vesaireye falan kademeli.
Tabii yani e, bunu örneklerini görüyoruz dünyada. E, yani çok küçük dokunuşlarla mesela katı atık yönetiminin e, Daha e, planlı yapıldığı, halkın daha çok dahil edildiği e, uygulamalar var dünyada. Hem bundan halk e, ekonomik çıkar.
O Tekirdağ'da da oldu. Atık yağı alıp yerine temiz yağ.
Tabii sadece atık yağ değil, bütün katı atıklar. Mesela ayrıştırmayı hiç daha düzgün beceremiyoruz.
Örnek veriyorum.
Türkiye'nin hiçbir yerinde beceremiyoruz.
Evet.
E, İşte yani plastik atıklar, metal.
Özellikle tıbbi atık.
Tabii tabii burada çok ciddi bir ekonomik e, birikim var. Yani o onun o atıkların e, ekonomik değeri var. O ekonomik değerin tekrar kent ekonomisine kazandırılması lazım.
Dönüşümü.
Bunlardan enerji üreten e, uygulamalar var. Türkiye'de de bunu başaran bazı belediyeler var. Ya çağın gerektiği yirmi birinci yüzyıl becerilerine sahip olmak lazım. E, bir kere dijitalleşmenin, yani kentteki yaşayan herkesin, özellikle burada dijitalleşme nerede önemli oluyor? İşte gene kırılgan gruplar dediğimiz çocuklar, yaşlılar, engelliler, e, tabii ki hayvanlar e, da bizimle beraber yaşıyor. Kent katılımına, e, kent yaşamına katılımının sağlanmasında dijitalleşmenin önemi çok büyük. Yani insanlar kentte e, bütün e, hayatlarını yirmi birinci yüzyılın getirdiği, yapay zekanın bize sağladığı e, programlarla e, ister mobil, ister e, tablet, isterse evindeki bilgisayarlardan, tabii, tabii bu, bu zaten proje maliyetlerini de azaltıyor.
Yani teknolojik sisteme geçmek gerektiğini söylüyorsunuz.
E, şeyleri de azaltıyor. E, planlama maliyetlerini de azaltıyor. İnsanların katılımını arttırıyor.
Kırtasiye işini düşürüyor. E, beden gücünü arttırıyor.
Tabii, tabii, tabii. Katılımını arttırıyor. İnsanların da katılımını arttırıyor. Dolayısıyla e, düzgün bir planlamayla, e, ilkeli, vizyonlu ve tutarlı e, bir yönetim tarzıyla çok daha başarılı e, faaliyetlerin yapılacağı, insanların daha iyi bir Tekirdağ'da yaşaması için. Dediğim gibi bütün başkan adaylarının, e, bütün aday adaylarının, geçmişteki başkanlarımızın çok güzel, çok değerli projeleri vardır. Bir kısmı hayata geçmiştir, bir kısmı geçememiştir. İşte geçemeyenlerin sayısını ne kadar azaltırsak sonuçta halkımızı, Tekirdağ'da yaşayan insanlara, halkımıza daha iyi hizmet etmiş oluruz diye düşünüyorum.
Şimdi son olarak e, siz resmi olarak aday adaylığınızı açıklamadınız ama basınla konuşmanız bir dikkatimi, bir konuda dikkatimi çok çekti ve bu takdir ettiğim bir şeydi. Ben Tekirdağ'dan kazandım. Şimdi kazandıklarımı Tekirdağ'a verme zamanı dediniz. Bu çok önemli bir misyon veya vizyon olarak e, ileride artı puan kazandıracak bir durumdur. Çünkü siz Tekirdağ'da kazandınız, Tekirdağ kazandırmak istiyorsunuz. Bunu söyleyen ilk defa sizi duydum ve Tekirdağ kazandıracağınıza inanıyorum. Peki Mehmet Sabri Yüce ne verebilir Tekirdağ? Ne yapmak amacında? Ee, Bu gerek zeka olarak, gerek mesleki olarak, gerek iş insanı olarak e, bir katma değer katacağına inanıyorum. Sıra dışı, yani artık e, vizyonu ve misyonu olmayan belediye başkanlarından sıkıldık. E, Mehmet Sabri Yüce'nin bu kademeyi aşacağına eminiz. Peki Mehmet Sabri Yüce ne yapacak farklı olarak? Bunu izah ederseniz.
Yani konuşmamın içinde e, satır başlarını verdim. E, bir kere e, halkın katılımı olmadan yapacağınız yönetim anlayışının e, çok verimli olmasını bekleyemezsiniz. Bir kere maksimum katılımı sağlayacak bir yapının oluşması lazım.
Tabii.
Kent paydaşlarıyla, az önce saydım zaten, emekçiler, işverenler, e, sivil toplum örgütleri, meslek örgütleri, akademisyenler, üniversiteler, e, kamu kurumları, kamu kurumları da çok önemli. Bunların e, dahil olduğu bir e, etkin yönetim modeli e, kurulması bence yapılacak ilk aşama. Ondan sonra da dediğim gibi e, zaten sür-, süreçte görüyoruz.
Başarı kendiliğinden gelir.
Hayır, ekonomiyi, ekonomiyi çok iyi planlamak lazım. Siz ekonomik altyapıyı, e, herhangi bir kurumun ekonomik altyapısını iyi planlayamazsanız istediğiniz kadar organizasyon yeteneğiniz olsun, e, sonuçta iş paraya dayanıyor. Para kaynağı bulamadığınız zaman e, yaptığınız projelerle, hayallerle ortada kalmış oluyorsunuz. Bu ikisini iyi e, korele edeceğimi düşünüyorum. E, hem e, katılımı sağlayıp hem de e, proje kaynaklarını e, e, iyi belirleyip düzgün projeler yaparak bunları fonlayacak sistem ve etkin bir denetim mekanizmasıyla e, başarılı bir yönetim yapılacağı inancı içindeyim. Size dediğim zaten her sorumlu insanın yaşaması gereken e, duygu bence. E, sonuçta ben devletin imkanlarıyla okudum. Hiç özel okulda okumadım.
Ne güzel.
E, üniversiteyi de devlet üniversitesi bitirdim. E, geldiğim kentte çalıştım. İnsanlara hizmet verdim. Tabii karşılıksız ben para kazanmadım. Hizmet vererek, bir organizasyon kurarak para, para, para tabii tabii e, para kazandım.
Yani prens değil, emekçisiniz yani.
Onun karşılığında da daha iyi bir Tekirdağ'da yaşamak istiyorum. Bugüne kadar tüm yerel yöneticilerin, tüm e, diğer Tekirdağ katkısı olan kamu kurumlarının da yaptıklarına hepsine teşekkürler. Ama bunu bir tık daha ileri götürmek. Zaten bu yarışın amacı da bu. Bir tık daha ileri gitmek e, hedefimiz. Daha iyi yaşam konusunda Tekirdağ e, buradan biraz daha ileri götürebilirse e, bundan sonraki yöneticiler çok daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet sayın izleyiciler, bugün e, iş insanı, yeminli mali müşavir ve Tekirdağ'ın yetiştirdiği değerli bir e, dostumuzu ağırladık. Gündeme Türkiye ve e, Tekirdağ'da start almış yerel yönetim seçimlerine giden yolda Tekirdağ neler katılacağımıza dair güzel bir istişarede bulunduk. Ve e, Mehmet Sabri Yüce'nin şu özelliğini dikkate çekmek istiyorum. Mehmet Sabri Yüce'nin koltuğa ihtiyacı yok. Mehmet Sabri Yüce'nin maddiyata ihtiyacı yok. Kazandıklarını Tekirdağ harcamayı düşünüyor. Mehmet Sabri Yüce'nin hırsa ihtiyacı yok. Tek istediği e, Tekirdağ, Trakya'ya, bölgemize, Süleymanpaşa'ya hizmet etmektir. Bu sadece Süleymanpaşa'da belediye başkanlığı ile sınırlı kalmaz. Tekirdağ'ın tanıtımı için de önemli bir ivme yakalamasında ön adım olmak istiyor. Sadece Tekirdağ için başarı istiyor. Kendisi için değil. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.